Günaydın. Destek'le Piyasalar Podcast'ine hoş geldiniz. Ben Destek Yatırım Araştırma Direktörü Gökhan Uskay. Bugün günlük bültenimizde öne çıkardığımız başlıkları ve piyasaları hep birlikte değerlendirmeye devam ediyoruz. Dün Amerika borsalarında ufak çaplı kayıplar vardı. Nasdaq'ta ise e, gene ufak çaplı bir yükseliş vardı. Yatayda Fed faiz e, kararını bekleyen bir piyasaları olduğunu söyleyebiliriz. Dünden çok da büyük bir farkı yoktu. Gene şirket haberleri ön plana çıktığını gördük. Netflix'in Warner Bros'u satın almasıyla ilgili e, süreçler, e, gelişmeler, rekabetçi Warner Bros'la re- rekabetçi teklifler daha çok e, buradaki çerçevede hisse bazlı fiyatlamalar haricinde dün piyasalar kapandıktan sonra Başkan Trump'ın Nvidia'nın H iki yüz A I çiplerinin Çin ve diğer ülkelerdeki onaylı müşterilere satılmasını yüzde yirmi beş gümrük vergisi ve bazı kısıtlamalar çerçevesinde onayladığının açıklamasının etkisi vardı. Çin buna şu an için çok sıcak bakmıyor. Nvidia şu anki temin ettiği, Çin'e temin ettiği çiplere göre şu anki ihraç edeceği çipler altı kat hızlı. Ama Çin de milli güvenlik çerçevesi içerisinde buna sıcak bakmadığını açıklaması nedeniyle Nvidia'daki dünkü hareket binde üçlük bir düşüşle kapanış şeklinde oldu. Dün ekonomik veri olarak baktığımız Ekim ayı iş ilanları anketi vardı. Buradaki Ekim ayı iş ilanları anketinde de yedi nokta iki milyonluk bir iş ilanı beklentisi vardı. yedi nokta altmış yedi milyonla daha fazla bir yeni iş ilanı açıklandı. İş ilanı sayısındaki yaşanan artış da yani Fed'in faiz kararını indirimini destekleyen bir süreç. Bugün e, akşam e, Fed toplantısı gerçekleşecek. E, Fed faiz kararı sonrasında e, on dokuz tane üyenin e, dot plot denen nokta tahminleri e, gelecek. Her üye hem enflasyonla ilgili hem büyümeyle ilgili hem de gelecekteki faiz kararı ve beklentileriyle ilgili tahminlerde bulunacak. Bunların orta noktaları ise Fed'in iki bin yirmi altı projeksiyonunu belirleyecek. Şu an için tek belirsizlik kaynağı o. Normal koşullarda iki bin yirmi altıda ve iki bin yirmi yedide bir tane Fed'den faiz indirimi bekleniyordu. Fakat Fed içerisindeki yaşanan değişiklikler, hükümetin kapanması, yeni Fed başkanının atanacak olması piyasayı önümüzdeki yıl üç tane faiz indirimi beklentilerin yoğunlaşmasına yol açtı. Ki bunun iki tanesi daha kısa vadeli, daha ilk yarı içerisinde olabileceği belirtenlerin sayısının yüksek olduğunu söyleyebiliriz. Tabii böyle bir durum karşısında da piyasalar beklentilerin ne kadar karşılık bulacağını bugün görecek. Eğer iki bin yirmi altı yılı içerisinde bir tane, üç tane, iki üç tane faiz indirimi Fed üyelerinin tahminlerinde yansıması durumunda piyasalardaki risk alma iştahının aynı noktada devam edeceğini bekleyebiliriz.
Amerika endekslerine baktığımız zaman üç tane endeksin yatay seyrettiğini ama Russell iki binin yani küçük ölçekli şirketlerin e, faiz indirimi e, noktasında e, rekor kırdığını söyleyebiliriz. Yani Russell iki bindeki yaşanan rekor hala e, faiz indirimlerinin ekonomi üzerindeki büyüme etkisini bize gösteriyor. E, Borsa İstanbul'a geldiğimiz zaman da Borsa İstanbul'da yükselişi devam ettirdi. Pazartesi yüzde bir nokta altmış beşte güçlü bir yükseliş gerçekleştirmişti. E, dün baktığımız zaman on bir bin yüz elli destek seviyelerine doğru bir geri çekilme alımlarla karşılandı. Ve gün içi en yüksek seviyeye yakın bir kapanış gerçekleşti. Binde kırk dörtlük yaşanan bir artış. yüz otuz milyar T L'lik bir işlem hacmi. Bu sefer pazartesi günü olduğu gibi yükselişin genele yayılmadığını gözlemledik. Ama diğer taraftan yerlilerin çok daha etkili olduğu, BIST yüz dışı hisse senetlerinde ise toparlanmanın endeksin üzerinde gerçekleştiğini gördük. Bu şu şekilde önemli. Yani Kasım ayından bu yana baktığımız zaman BIST yüz dışı endeks en sert kayıplara uğrayan endeksti. Ama Aralık ayı itibariyle ilk on güne baktığımız zaman ise buradaki düşüşün yarısını toparlamış düzeyde. Bu da yerli yatırımcının tekrar Borsa İstanbul'a on bir binin üzerinde geldiğini ve etkili olduğunu söyle, söyleyebiliriz. Burada gene Türkiye'ye E M olarak baktığımız zaman, gelişmekte olan ülkelere baktığımız zaman, gelişmekte olan ülkeler iki bin yirmi altıya daha pozitif bir e, tablo içerisinde bakılırken iki bin yirmi altıda özellikle Doğu Avrupa ve Orta Doğu'daki E M ülkeleri çok daha fazla ön plana çıkıyor. E, ay başından bu yana baktığımız zaman da bu e, E M bölgesinde bir yükseliş hareketi var ve Borsa İstanbul'da aslında buna uyum ve ayak uydurmaya çalışıyor. Bu e, yarınki, yani bugünkü F E D faiz kararı tahminleri, önümüzdeki yarınki e, Merkez Bankası'nın faiz kararıyla desteklenmesi durumunda biz buradaki yabancı girişlerin de artmasını bekliyoruz. E, ve bu artışla birlikte endeksin on bir bin altı yüz seviyesindeki olan zirve seviyesini iki bin yirmi altıya kalmadan kırmasını ve bu yükseliş hareketinin devamını bekliyoruz. Tabii ama bunun için e, yabancı girişinin devam ettiğini görmemiz şart. Ee, önümüzdeki hafta, e, önümüzdeki iki hafta içerisinde Noel'in gelmesiyle birlikte yabancı yatırımcının ilgisi de azalacak. O yüzden e, mümkün olduğu kadar e, Noel öncesinde bir on bir bin altı yüz üzerine çıkabilirsek yerli yatırımcıların katkısıyla birlikte de iki bin yirmi altıya girerken yeni rekor seviyelere ulaşmamız mümkün. E, günlük önerimize baktığımız zaman da bu günlük önerimizde de e, gene yabancıların girebileceği olası hisse senetlerini gene ön plana tuttuk. Burada e, Coca-Cola, dün de belirtmiştik, Coca-Cola normal koşullarda yabancı takasının yüksek olduğu hisse senetlerinde Türkiye'de çıkış yaptıkları zaman Coca-Cola'da pay, payları azalıyor. Daha sonrasında Coca-Cola payları artıyor. O yüzden olası bir yabancı girişleri içerisinde bankalar ve holdingler kadar da dahası daha iyi hareket edebilecek Coca-Cola hisse senedini de tercih edebilirler. Gene yabancı ilgisini çektiği ve daha uzun vadeli pozisyonlamalar içerisine baktığımız zaman da Avrupa'daki yaşanan büyüme, Euro doların daha kuvvetli olacak beklentisi Ford Otomotiv'i de Yabancının merkezine çekebilir. Faiz indirim beklentileri nedeniyle de zaten Yapı Kredi Bankası ve İş Bankası gibi derin tahtalar ön plana çıkacaktır. Hem faiz indirimi hem de yabancı ilgisi nedeniyle de Yapı Kredi Bankası ve İş Bankası'nın günlük önerinin içerisinde yer verdik. Destek yatırımının avantajları, hisse önerileri ve bültenlerimiz için sosyal medya hesaplarımızdan bizi takip etmeyi unutmayın. Herkese iyi seanslar dileriz.